Alabilirsiniz. Ee, annenizi de razı edin. Anne ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Sevabı da çok kıymetli. Sağlığımı, size olan düşkünlüğümü, edebimi, terbiyemi, rızkımı biraz da belki bu dualara borçluyuz anacığım. Ücretli olursa bir çok fazla bir manası kalmaz diye onu ikna edin. Yaptığınız çok güzel bir şey. Allah razı olsun.
Evet.
Amin cümlemizden. Hocam bir de bu Umre e, şirketinin adını alabilir miyim?
E, şirketin adını maalesef biz veremiyoruz ekrandan RTÜK kuralları gereği.
Geçiyor. Altta altta geçiyor. Reklamlar yapılıyor burada. Tanıtım yapılıyor.
Evet.
Oradan televizyondan izleyin ve televizyona sorun.
Evet.
Şimdi zaten verecekler arkadaşlar.
Biraz sonra geçecekler. Siz programı izleyin, muhakkak göreceksiniz efendim.
Evet, onları inşallah.
Çok teşekkür
Hayır.
Gelmeyi mi düşünüyorsunuz?
ediyorum.
Umre'yi mi, Umre'ye gitmeyi mi düşünüyorsunuz?
Nasıl? Evet, evet.
İnşallah gelin hep beraber o kutsal topraklarda ziyaretimizi yapalım efendim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ha, peki annenize de arkadaşınıza da selamlar, geçmiş olsun diliyoruz efendim. Evet, tarihi tekrar hatırlatıyorum. Özellikle istiyorlar. on bir Ocak on sekiz Ocak arası. Ee, inşallah değerli hocam Profesör Doktor Mustafa Karataş ile kutsal topraklarda sizlerle birlikte olacağız inşallah. Biz oraya gitmişken hem ziyaret edeceğiz hem de Ramazan için, gece sahur için çekimler de yapacağız değil mi hocam?
İnşallah güzel yerlerde çekimler yapacağız.
İnşallah güzel Ramazan'a da hazırlıklarımız olmuş olacak. Evet, bir izleyicimiz demiş ki hocam, e, annem ve babam sürekli gereksiz yere beddua ediyor. Bize günahı var mıdır?
Bedduaya sebep oluyorsak, kızdırıyorsak, çocukluk, evlatlık görevimizi yapmıyorsak günah olur. Ama biz iyilik yapıyoruz, onlar bize beddua ediyorsa günahı onlara olur. Beddua almak çok tehlikelidir. Çok tehlikelidir.
Evet, Allah korusun. Hele de anne baba bedduası değil mi hocam?
Tabii anne baba bedduası alanlar iflah olmazlar.
Allah muhafaza.
Allah korusun.
Bir izleyicimiz hocam ısrarla benim mesajımı niye okumuyorsunuz diye yazmış. Okuyorum yani önüme düştükçe. Demiş ki merhaba hocam, iş yerinde çok büyük kaza geçirdim. İşverenimden şikayetçi olabilir miyim? Sağımdan soluma kadar yandım demiş. Geçmiş olsun.
Çok geçmiş. Tabii şikayetçi olabilir ve tazminatı da alabilir.
Ya bunda bir e, o para helaldir değil mi hocam?
Neyse. Tabii helaldir. Helal. Allah şifa versin.
Evet, amin. Yine bir WhatsApp hattımıza gelen bir soru alalım.
Hocam hayırlı yayınlar diyorum size. Hayırlı günler. Hocam e, kafama takılan e, bir şey var. Bir sorum olacak size. Namaz kılarken namaz surelerini sırayla kaydırmadan okuyun diyorlar. Böyle bir şey var mı hocam?
Evet.
Yani e, siz daha iyi bilirsiniz. E, ben bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar hocam.
Evet, sanırım araya gireceğiz hocam. Bir sorumuzu daha alalım WhatsApp hattımıza gelen sorulardan.
Hocam hayırlı yayınlar. Hocam benim düğünümde bir akrabam çeyrek altın takmıştı. Gelecek ayda onun düğünü var. Ama ben altın taktığı zaman neredeyse dörtte bir fiyatıydı. Şimdi benim durumum yok, takamayacağım.
Bu halk arasında da azdan az, çoktan çok gider diye bir söz var hocam. Ya ben çeyrek altın takmasam bunun vebali olur mu hocam? Bu dertten neredeyse tüm toplum müzdarip durumda.
Evet, evet, çok haklısınız.
Buna açıklık getirirseniz sevinirim. Hayırlı yayınlar hocam. Teşekkür ederim.
Evet, çok sorulan sorulardan sor, bir tanesi işte üç sene önce çeyrek altın kaç liraydı, şimdi ne kadar, çok pahalı. Sorunun cevabını alacağız ama hatta yine bekleyen bir izleyicimiz var. Alo, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Şey, hocama sorum olacaktı.
Tabii buyurun.
Buyurun, dinliyoruz.
Hocamı severek izliyoruz, ellerinden öpüyorum.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ya hoş bulduk. Ben birkaç sene önce bir düğün vardı. Bir düğünde hani altın borç ettik başkasından. Ama altını yanıma aldım. Altını o haline, yani o karmaşada ben kaybettim. Benim eltim aldı, kocasına verdi. Onları götürüp yediler. Ama bana hiç söylenmedi. Öyle durdu. Durunca işte sonradan benim e, görümcem söyledi. Böyle böyle benim seni eltin almış yine eltin. İşte ben de dedim ki hakkımı helal etmiyorum. Hatta ben beddua da ettim, tövbe de ettim Rabbime. Hani orada işte kaynanam bana küfretti. Çok şey gördüm yani az alınmayacak, çok çile çektirdiler bana, zulüm ettiler. Vay sen yemişsin diye sonradan altın çıkınca ben dedim ki ikisine de dedim hakkımı helal etmiyorum dedim. Hocam bunun günahı var mı?
Evet, sorunun cevabını e,
Altını, altını almış mı? Geri aldınız mı?
altını geri aldınız mı?
Yok yok.
Onlar harcadılar.
Yok. Hayır, onları hiç bana göstermediler, hiç de bana geri vermediler.
Göster. Ama emin misiniz onların aldığından? Bir elinizde belge, delil var mı?
Evet, kendileri zaten söylemişti.
Aldıklarına dair. Ha, itiraf ettiler öyle mi?
Aynen kendileri zaten söylediler. Allah'a kurban olayım. Onlar kendileri söylediler zaten.
Ha, beddua ediyorsunuz altınızı vermediler diye, günahı var mı diye soruyorsunuz değil mi?
Evet hocam.
Evet, sorunun cevabını kısa bir ara vereceğiz şimdi. O zaman hocam verecek. Bu arada sevgili seyirciler, üçüncü ve son şifremizi vermek istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerinden bir tanesi Ahmet sallallahu aleyhi ve sellem ve üç şifreyi de verdim. Ferace, Kur'an-ı Kerim ve Sesli Seccade için. Şimdi şu andan itibaren hattımızı düşüren ilk üç izleyicimize bu e, hediyelerimizi takdim edeceğiz. Şimdi kısa bir ara, aradan sonra soruların cevaplarını alacağız efendim.
Hocam hayırlı yayınlar diyorum size. Hayırlı günler. Hocam e, kafama takılan e, bir şey var. Bir sorum olacak size. Namaz kılarken namaz surelerini sırayla kaydırmadan okuyun diyorlar. Böyle bir şey var mı hocam? Yani e, siz daha iyi bilirsiniz. E, ben bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar hocam.
E bu tabii ne kadar bildiğinize bağlı. Şimdi iki tane sure biliyorsan neyi kaydırmayacaksın zaten? <laughs> Ya bizim halkımızın çoğu bir İnne Atayna Kel Kevser, bir de İhlas Suresi, Kul huvallahu ahad. Bir kısmı bununla namaz kılıyor maalesef.
Evet.
Ee, öğrenmiyor. Aslında öğrenmemek de suç, ayıp yani, günah.
Peki bilenler için hocam sıralamayı riayet etmek mi lazım?
Öğreneceksin. Bile, bilenler, bilenler için kasıtlı terk etmek mekruhtur. Kasıtsız başladıysanız devam edin. Yani Elem Tera'yı okudunuz birinci rekatta. İkinci rekatta Lilafi okuyacaktınız da Kul ya eyyühel kafiruna gitti ya da İn eraytelleziye gitti ağzınız. Devam edin. Çünkü Kur'an'dan kolay geleni okuyun diyor. Öyle kendinizi zorlamayın ama sıra en güzeli sıraya göre okumaktır. Yani Kur'an'daki sırasına göre. Baştan başladığı, sonra, sonra gelen sureyi okudunuz. Tekrar Kur'an'daki baştaki sureye ya da ayete dönmeniz, bunlara mekruh denmiş. Bu, bu tenzihi bir mekruh kerahat vardı burada. Yani e, hoş olmayan bir şeydir. Yoksa namazı olur, namazı bozmaz, namaza mani.
Şimdiki çeyrek aynı değil hocam. Nasıl yapalım?
Şimdi riya ve gösteriş sadece namazda mı oluyor Allah aşkına? Düğünde takı takarken e, neden göstere göstere takıyoruz? Problem o değil mi biraz?
Yani işte takı taktığımızı göstermek için hocam.
Ama o riya işte o. Takı taktığımızı gösteriyoruz bir. İki, borç mu veriyoruz, hediye mi veriyoruz?
Hediye veriyoruz ama
Hediye ise o zaman hesap yapmayacaksın. Ne geldi ne gelmedi diye hesap yapmak günahtır. Ama borç veriyorsan, bak borç takıyorum ha, sen de getir. <laughs> Ee, ben çeyrek takıyorum, sen de ona göre en az çeyrek getir. Olmaz böyle bir şey. Adamın o zaman, senin şimdi imkanın vardı, taktın. Onun o zaman imkanı yok. O zaman altın çok e, ne bileyim iki tane koyunla şu kadar altın alıyordun. Şimdi beş tane koyun satsan o kadar altın alamıyorsun mesela. Olmaz, böyle beklemek de yanlış.
evet.
Beklemeyeceksin.
Böyle bir beklenti.
Ama karşılıklı e, hediyeleşmek aslında güzel bir şey. İki taraf da kazanır.
Evet, takı takmak güzel bir şey değil mi hocam?
Güzel bir şey. Tabii gençlere yardım ediyoruz.
Evet sevgili seyirciler. Evet sevgili seyirciler, bugünkü programın da sonuna geldik ama Muhabbet Kapısı pazar günü devam edecek. Pazar günü dokuz ellide değerli hocam Mustafa Karataş ile.
Ha, burada bedduasını da sordu. Beddua etmek e, tabii günah. Ben, yani e, bir tane de düğünde altınını kaybetmiş getirdiler ya, telefon vardı.
Ha evet evet.
O beddua et, etmesin. E, efendim kendisi Allah'a havale etsin, daha güzel.
Daha güzel. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.